yirmi yılı aşkın süredir trade ediyorum. Hem öğrencilerimden olsun, hem çevremden olsun, hem de YouTube sizlerden olsun bana en çok gelen soru üzerine bu videoyu hazırlamak istedim. Peki nedir bu en çok gelen soru? Piyasada işlem yapan küçük yatırımcıların sermayelerini nasıl büyük bir yatırımcı sermayesine çevirebileceklerine tam vakıf değiller. Yani bugünkü videomuzun özeti küçük yatırım hesaplarımızı nasıl büyük bir spekülatör, büyük bir yatırımcı, büyük bir trader hesabına çevireceğiz. Bu oldukça önemli bir konu çünkü piyasada işlem yapan küçük yatırımcıların maalesef yüzde doksan beşlik gibi büyük bir kesimi bu konu üzerinden para kaybediyor. Bu konu üzerinde arkadaşlar ben çok fazla yorum yapan, ayrıyetten çok fazla işte video çeken arkadaşlar görüyorum. Ancak bu videoların hep ortak bir noktası var. İşte ben yüz dolarımı nasıl işte bin dolar yaptım veya işte nasıl işte on bin dolar yaptım. Gelin, gelin bir seyredelim. Gelin bir işte videomu seyredin, stratejimi paylaşıyorum vesaire vesaire. Veya bir saat içinde yüz dolarımı nasıl bin dolar yaptım. Veya işte bir saat içinde paramı ikiye üçe nasıl katladım. Hadi hep beraber gelin seyredin. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, eğer ki size birisi böyle bir şeyler söylüyorsa bunun gerçek olma ihtimali yüzde elli elli şanstır. Ben buna kumarbaz psikolojisi diyorum. Siz de girebilirsiniz. Tamamıyla şansınız yüzde elli elli. Herhangi bir işlemde ne kadar risk alıyorsanız, yani çok risk alıyorsanız sizin o pozisyonda o riskiniz kadar ya para kazanırsınız, o riskiniz kadar ya da para kaybedersiniz. İstikrarlı bir şekilde para kazanma şansınız sıfırdır arkadaşlar. Yani aynı bir kumarbaz psikolojisi gibi sizin de o pozisyondan bir tane çıkabilirsiniz, iki tane çıkabilirsiniz karlı ama üçüncüde veya dördüncüde mutlaka bütün elinizdeki sermayeyi diğer bu işi düzgün yapan, istikrarlı kazanan traderlara kaptırmak zorunda kalacaksınız. Peki bu iş bu kadar kolay olsa bu profesyonel fon yöneticileri neden paralarını böyle bir saatte iki katına, işte iki saatte üç katına, dört katına çıkarmıyorlar? Yani onlar bizden kötü mü? Veya dünyanın önde gelen traderları, meşhur traderları neden işte yıllık kazançları yüzde yirmi ile yüzde altmış arasında oynuyor? Neden bunlar bir anda paralarını ikiye üçe katlamıyorlar? Çünkü aldıkları riski küçük tutuyor ve sürdürülebilir, sürekli bir kazanç elde etmek istiyorlar. Peki bizim küçük yatırımcı, küçük trader ne düşünüyor? Bunun tam tersini düşünüyor. Paramı bir an önce bu girdiğim finansal düzende işte ikiye üçe katlayayım. Ne yapayım? İşte çalıştığım iş yerinden ayrılayım. Ben bu işi yapayım. İşte rahat bir şekilde düğmeye basarak alımımı, düğmeye basarak salımımı, satımımı gerçekleştirip Para kazanayım. Bu düşünce ile yola çıkılan yatırım serüvenin sonu mutlaka ve mutlaka arkadaşlar hüsranla biter. E hocam biz bu e, finansal piyasalarda hiçbir zaman büyük trader hesaplarına ulaşamayacağız diye düşünüyorsunuz değil mi? Ulaşabilirsiniz ancak kesinlikle sabırlı olmak zorundasınız. Gelin şimdi hep beraber bu sabrı biraz irdeleyelim, biraz açalım bakalım ne anlam ifade ediyor. Şimdi ben size bir büyüğümden bahsedeceğim. Kendisini yaklaşık olarak on sekiz yıl önce tanıdım arkadaşlar. Bakın bu benim on sekiz yıllık bir tecrübemden bahsedeceğim bugün size. O gün benim için hayatımın gerçekten dönüm noktalarından bir tanesiydi. Bir gündü benim için. Kendisi olağanüstü bir yatırımcıydı. Zaten bu videoda siz de anlayacaksınız nasıl bir yatırımcı olduğunu. Bir konuşmamız esnasında dedim ki yani sizin bu kadar basit bir stratejiniz var. Neden çevrenizdeki insanlar gelip de sizi taklit edip de sizin bu kazançlarınızı elde etmiyorlar? Çünkü gerçekten çok güzel paralar kazanıyordu o zaman. Bana ne dedi biliyor musunuz? Sidar dedi, benim biliyorsun dedi yıllık kazancım yüzde yirmi ile otuz arasında oynar. Finansal piyasalara giren yatırımcılar o kadar açgözlü ki, o kadar egolu ki bu yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuzluk kazanç yıllık olarak onlara yetmiyor. Ve de bu da onlara benim düşündüğümün tam tersine yol açıyor. Yani onlar kumarbaz gibi giriyorlar. Ben de bu yıl, yıllık yüzde yirmi ile yüzde otuz arası kazancı bileşik olarak on yıl olarak hesap etmeye çalışıyorum. Ama onlar o kadar açgözlü ki bunu hesap edecek kadar gözlerini piyasalara kapatıyorlar. Ben bunu on yıl hesap ediyorum bileşik getirisini ve beni tanırsın dedi. Yaklaşık olarak kırk yıldır ben bu şekilde trade etmeye devam ediyorum dedi. Ki o zamanlar kendisi altmış yaşında, altmış altmış beş yaşındaydı. Şimdi yaklaşık olarak herhalde seksen yaşında vardır. Gelin bakalım şimdi bu büyük üstadın yatırımı nasıl değerlendirdiğine, bu getiriyi nasıl sağladığına ve bu trade account'unu bin dolarla başlayan bir trade account'uydu yanlış hatırlamıyorsam, nasıl milyon dolarlık bir trade account'una çevirdiğine hep beraber şahit olalım. Evet, direkt ben calculator yazıyorum. Siz de bunu çok rahat bir şekilde buraya gelip buradan da ne diyelim? Ee, investment, yatırım calculator, yani yatırım hesaplama. Evet, şimdi arkanıza yaslanın ve sadece ve sadece bir yatırım nasıl yapılır bunu seyredin. Bu üstadın nasıl yatırım yaptığını bir analiz edelim beraber. Evet, şimdi başlangıç, bizim başlangıç sermayemiz diyelim ki yirmi bin lira bir sermayemiz var arkadaşlar. Burada dolar olarak gösteriyor şurada, ancak biz T L olarak bakalım. Ha diyeceksiniz ki hocam T L olarak yatırım yapılabilir mi? Ya T L'nin o zamandaki gücüne bağlı. Şimdi diyelim ki eğer T L güçleniyorsa tabii ki yatırım yapılabilir. Çünkü neden? Bizim ülkemiz gelişmekte olan bir ülke, daha iyi e, kazançlar sağlayabiliriz. Ama normalde rezerv para, yani trade parası her zaman için dolar olmak zorunda. Çünkü her şey dolara karşı satılır. Eğer ki dolara karşı alınıp satılır. Eğer ki siz T- Türkiye'ye bir yatırıma giriyorsanız mutlaka dolar satıp T L alıyorsunuzdur veya Türkiye'den çıkarken de T L'ye satıp paranızı geri alıp çıkıyorsunuzdur. Çünkü Bütün merkez bankalarının rezervi de dolar üzerine kuruludur. Yani eğer ki banka neden dolar üzerine rezerv yapıyor? Çünkü bizim de onlar gibi düşünce trade hesabımız dolar olması lazım. Yani ben ondan yanayım ama siz eğer ki iyi bir piyasa varsa, güzel bir piyasa varsa, eğer ki bu piyasada bizim mesela BIST'te iyi bir yatırım şeyi doğduysa fırsatı, tabii ki dolarınızı bozacak, T L'ye gireceksiniz. Hani bu trader düşüncesi tabii ki bizim ülkemizde bu şekilde düşünmek birazcık, yani düşünebilirsiniz, düşünmeyebilirsiniz. Bizim konumuz değil. Şimdi buradaki doları biz T L olarak düşünüyoruz. Dolar değil. yirmi bin T L ile yatırım hesabımız var ve yatırım hayatına başlıyoruz ve yaklaşık olarak on on iki sene diyelim. on iki sene bir yatırım yapacağız. Bakın arkadaşlar, on sene, on iki sene bir yatırım hesabınızı büyütmek için, yatırım hesabınız ufaksa, işte böyle yirmi bin civarındaysa, hani büyük değil de böyle yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin, bir milyon, iki milyon, on milyon vesaire T L yatırım hesabınız yoksa buna ne denir? Bütçe denir. Siz bir büyük süpermarketle bir bakkalın kazancı bir olamaz. Çünkü süpermarketin yatırımı, yani sermayesi çok büyüktür. Çok fazla kazanır. Sizin bir bakkal dükkanınız vardır. Yatırımınız, sermayeniz küçüktür. Kazanırsınız ama daha az kazanırsınız. Peki süpermarket nasıl olacağız? İşte bu da en aşağı sizin gençken, gençken bu işe başlayıp işte on yıl, on iki yıl, on beş yıl sonra bir süpermarket gibi e, trade account'una sahip olup da o şekilde e, trade'lere girebilirsiniz. Yani account'unuzu o şekilde büyütebilirsiniz. Şimdi diyelim ki on iki yıl yirmi bin T L ile başlayan bir trade account'umuzun yıllık kazancımız da yüzde yirmi olsun. Hani diyeceksiniz ki gene düşük mü? Bence değil. Yani bu kadar düşükten alalım. Yani ama ortalama bir kazanç bu. Siz trade yaparken mesela gün, ayda işte beş işlem açarsın, dört işlem açarsınız ama hiç fark etmez ama hiç fark etmez ama yılın sonundaki rakam yüzde yirmiyi tutsun yeterli kazanç olarak. Bunu da yıllık olarak diyelim. Kazancımız yıllık olarak değerlendirsin. Hiçbir ekleme yapmayacağız. Yani şu anda hiçbir sene bu trade account'umuza ekstra bir para sağlamayacağız. Bakın arkadaşlar, bunu sağlayacağız da ama şimdi sağlamayacağız. Bu da başlangıçtan yıl sonuna kadar bizim ne kadar kazandığımızı calculate ettiğimizde bizim yirmi bin liramız arkadaşlar on iki yıl sonra yüz yetmiş sekiz bin liraya tekabül ediyor. Yani on iki yıl siz bu trade account'un ortalama yüzde yirmi kazançla on iki yıl sonra yüz yetmiş sekiz milyara çıkarabilirsiniz. Ama tabii ki biz bu şekilde yapmayacağız. Neden biz bu şekilde yapmayacağız? Benim tanıdığım o büyük üstad gibi davranacağız. Büyük üstadın en büyük avantajı her sene trade, yani alım satım sermayesine, yatırım hesabına Ekstra para eklemek. Herhangi bir çalıştığınız işte hala çalışıyor olabilirsiniz. Yani şu andaki yüz yetmiş sekiz bin lira, diyelim ki asgari ücrette çalışıyor olsanız şu anda asgari ücret dört bin iki yüz elli liraya çıktı. Bunu da on iki ile çarpıp yıllık kazanç elli bir bin lira. Bunu da on sene ile çarparsak ya da on iki sene ile çarparsak altı yüz on iki bin lira para yapıyor. Yani bizim yaptığımız bu yatırım şu anda güzel bir yatırım değil. Çünkü asgari ücretli bile çok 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 daha fazla bu yatırım hesabını katlayabiliyor. Onun için biz ne yapacağız? Eğer ki çok düşük rakamlarla iş yerimizde çalışmaya devam edeceğiz. Ne olur? Gene asgari ücret alırız. dört bin iki yüz elli lira oldu mesela asgari ücretimiz. Peki bundan yatırım hesabımıza ekleyebileceğimiz para var mı? Yani bizim ülkemiz şartlarında zor ama en düşük ben bunu tutmak zorundayım. Siz bu rakamdan eğer ki aylık olarak kenara mesela bin beş yüz gibi bir rakam atıp da dört bin iki yüz elli eksi bin beş yüz gibi bir rakam atıp da örneğin diyelim iki bin yedi yüz elli lirayla geçinebilme ihtimalimiz çok zor ama böyle bir şey yapıp da bin beş yüz lira, yani ortalama aylık bin beş yüz lira kenara atabiliyorsanız bu da bin beş yüz çarpı on iki yılda on sekiz bin liralık yatırım sermayemize ekleme yapabileceğimiz anlamına geliyor. Peki diyelim ki bunu yaptık, bakalım bileşik getirisi bize ne olacak? Şimdi yirmi bin lirayla başladık, on iki sene yüzde yirmi kazanç yaptık ama her sene başlangıçtan beri her sene biz on sekiz bin lirada her yıl yatırım hesabımıza, sermayemize ekleme yapabiliyoruz. Neden? Çünkü çalıştığımız iş yerinden ayrılmayacağız arkadaşlar. Ben onun için bazen diyorum ki hani siz bu ekranın başına geçip de böyle on beş dakikalık, yarım saatlik, beş dakikalık, yirmi dakikalık, işte dört saatlik, bir saatlik trade'lerle uğraşmamalısınız. Sizin bence yapmanız gereken, özellikle gençler, bakın bizim, benim bu aklı bu üstadlardan almam için çok şeyler harcadık ama sizin elinizde böyle bir imkan var. Yani böyle bir teknoloji var ve çıkıyor. İşte böyle, e, hiçbir şeyden anlamayan adamlar çıkıyor. Böyle bunları böyle ara ara anladığınızı al-, alabilirsiniz yani içlerinden. Yani kendinize, kafanıza uygun. Ne kadar erken başlarsanız o kadar avantajlı. Çünkü bakın on, on iki yılda ne kadar bir sermaye artışı yapabileceğimize hemen bakalım. İşte on iki, on sekiz bin lira yıllık katkıda. Bunu da calculate dediğimizde bize on iki yılda yatırım sermayemizi, şimdi ben T L olarak yapıyorum ama dolar da yapabilirsiniz. Bu yirmi bin lira on iki yılda yüzde yirmi ortalama kazançta yıllıkta on sekiz bin lira bu yatırım hesabına ben para aktarabiliyorsam çalıştığım iş yerinden ayrılmadan, bakın ayrılmayın. Yani dediğim gibi geçirmeyin burada vakit. Bu monitörde vakit geçirmeyin. Uzun vadeli günlük, yani kısa ve orta vadeli işlemlere girmeniz yeterli. Böyle scalp mı kalp yani hani hem sizi yorar hem de ileride zengin olma şansınızı daha alt seviyelere indirir. on sekiz bin lira katkıyla ne yaptı? Biz yaklaşık olarak on iki senede bir milyon otuz üç milyar lira para biriktirmiş olduk yatırım hesabımıza. Peki bu bize yeter mi? Bir bakalım. Şimdi diyelim ki Artık iş yerinde on yıl çalıştım. Ben bırakmak istiyorum. Yatırım sermayem de bu oldu. Bakalım bu para bize yetiyor mu? Gene hesap makinesini açacağım. Ortalama ne aldığınız herkesin farklıdır. Bilemezsiniz çalıştığınız yerden, işte maaşınız vesaire. Diyelim ki bir milyon otuz üç bin liralık bir yatırım hesabımız var ve yıllık getirimiz neydi? yüzde yirmi idi. Biz buna yüzde yirmi önümüzdeki sene, yani on üçüncü sene yüzde yirmi kazandığımızı fark edelim, farz edelim. iki yüz altı bin lira para yapmış olacağız o sene içinde, yani on üçüncü senede. Peki bunu on ikiye bölersek bu kazanç bize yetiyor mu? Sermayemizden artık yemeye başladık. Almaya başlıyoruz artık veya işte siz bu işi evde alabilirsiniz artık bundan sonra. Tabii böyle yapan arkadaşlarım var etrafımda. Onlar artık ev alıyorlar yatırım sermayesinde kazandıkça kazandıkça ev alıyorlar, araba alıyorlar vesaire vesaire. iki yüz altı bin. Bunu on ikiye böldüğümüzde benim aylık olarak kazancım on yedi bin liraya tekabül eder. yüzde yirmi ile bu sermaye ile. Bana yeterse hadi o zaman belki emekli olabilirsiniz. Böyle bir sermaye ile çalışabilirsiniz. Ama yetmezse tabii bu dediğim üstad bunları yaptıktan sonra bir daha tabii çalışmaz. Çalışmadı da böyle devam etti ve kırk yıl yaptı bu işi. kırk yıl. Peki kırk yıldaki bir hesabını bakalım buna. Baktığımızda on iki yıl değil de kırk olsun, ortalama yüzde yirmi kazanan ve on sekiz bin lira gibi bir rakamda işte, hadi bunu da on beş bine çekelim. Ekleme yapmış. kırk yıl boyunca, yok yok biz değerleri değiştirmeyelim ha. Devam edelim. Çünkü üstadın parasını hesap edeceğiz. Ve kırk yıl sonunda yüz seksen sekiz milyon T L'ye ulaşıyor. Bu üstad tabi bunu dolarla yap, yapıyor. Biz neyle yaptık? T L olarak yaptık. Yani aradaki fark da burada birazcık değişecek tabii ki. Ama bu şekilde yatırım yaparsanız bu üstadın bu tecrübeleriyle sizin ileride yüksek, yani büyük trader olma ihtimaliniz çok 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 büyük olacaktır. Biraz önce <laughs> biraz önce koltuğum kırıldığı için bizim ufaklığın koltuğuyla idare edeceğiz artık. Şimdi nerede kalmıştık? Peki biz bu finansal piyasada on iki yıl boyunca bu istikrarı nasıl sağlayabileceğiz? Biz bu finansal piyasalarda arkadaşlar para kazanmak istiyorsak, yani ilelebet istikrarlı bir kazanç elde etmek istiyorsak mutlaka bu duygulardan arınmamız gerekir. Yani bize gelen bu ego, kibir, ben bildim, her şeyi ben biliyorum duygularından kendimizi arındırmamız gerekiyor. Yani finansal piyasanın içinde para kazanmak istiyorsak arkadaşlar kaya gibi bir yüreğe sahip olmamız lazım. Diyelim ki bu ay dört veya beş tane pozisyona girdik. Bunların hepsinde başarılı olduk. Yahu bize ne oluyor? Ondan sonra bir ego. Yani bu piyasaları ben yaptım, ben bilirim gibi. Yani o kadar bir aşırı güven geliyor ki. Yani bundan sonra artık ne yap, ne, ne de, ne diyoruz? Ben kendimden eskiden, <laughs> eskiden biliyorum. Ya ben bunu biliyorum, ben bunu yaparım artık. Ondan sonra girdiğim işlemde sermaye harcamam ne kadardır mesela? Diyelim ki sizin sermaye harcamanız yüzde birdir mesela her bir işlemde girdiğinizde. E ne yapıyorum ondan sonra? Diyorum ki ben bunu çok iyi öğrendim. Artık ben oldum. Egoda tavan.
Ne yapıyorum? yüzde bir gireceksem yüzde beşe çıkarıyorum. Bütün o kazandığım beş tane trade'imi bir pozisyonun, bir pozisyonun riskine atıyorum. Bir pozisyonda aldığım riske atıyorum. E bu da ne oluyor? bir oluyor, iki oluyor. Artık üçüncüde üst üste böyle bir beş tane, altı tane bir kayıplı seri geldiği andan itibaren benim yüzde beşte giriyorsam beş kayıplı üst üste seri geldikten sonra yüzde yirmi beş yapıyor ve benim bütün moralimi bozuyor. İşte alabileceğim kararları daha rahat, daha sakin almamı engelliyor. Para kaybetmişim, o kadar yatırım yapmışım. İşte e, account'umu tam büyütürken başıma gelen bu şeyden sonra ben de bu piyasalardan soğuyorum. Bir daha girmek istemiyorum. Bu da aslına bakarsanız yani benim için diyeyim hadi. Böyle düşünen küçük yatırımcı, küçük traderlar, bu da sonun başlangıcı oluyor. Çünkü eğer ki böyle bir kayıplı seri geldiğinde ve yüzde beşle, yüzde altıyla işleme giren bir trader sonunda da kendini kumarbaz psikolojisinin içinde buluyor. Çünkü neden? Bunu bir an önce telafi etmesi lazım. Ve bu da ne oluyor? Ben bunu telafi edeceğim ama nasıl telafi edeceğim? Daha çok para getirmem lazım. Daha çok para getirmem lazım diye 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 bu accountlar bu şekilde patlıyor ve sürdürülebilir kazanç elde etmekten çok uzaklaşıyor. Onun için bizim ilk başta yapacağımız şey bu üstad gibi para istikrarlı, az ama istikrarlı, sürdürülebilir bir kazanç elde etmemiz lazım. Peki bu on yıllık sürdürülebilir kazancı sağlamamız için ikinci en önemli konu ne? Pozitif beklenti sahibi olan bir stratejiye ihtiyacınız var. Peki bu ne demek oluyor? Bahis üzerine yatırım yapan her kişi beklentinin ne olduğunu mutlaka öğrenmesi lazım. Siz bir finansal ürüne yatırım yapıyorsanız arkadaşlar o finansal ürünün üzerine bahis yapmış oluyorsunuz. Şimdi siz bana burada gene çok kızacaksınız ama çok vuracaksınız ağzıma burnuma ama bu işin raconu bu. Maalesef bu. Şimdi ben size bir soru sorayım. Hanginiz doların düşeceğini veya doların yükseleceğini T L bazında bilebilir? Veya şöyle düşünelim. Dünyanın bu en meşhur traderların beş dakika sonra hangi hisse senedinin veya hangi piyasanın göçeceğini veya çıkacağını veya düşeceğini veya yükseleceğini bilebilir? Kimse bilemez işte arkadaşlar. İşte yatırım da bu. Yatırım demek bu demek. Çünkü öngörülebilirliği çok azdır. Siz tahminde bulunursunuz ve bahsinizi ortaya koyarsınız. Eğer ki işler sizin istediğiniz gibi giderse büyük paralar kazanırsınız. Gitmezse kaybedersiniz ama bizim burada yaptığımız şey gitmezse az kaybetmek. Eğer pozitif beklenti sahibi bir stratejimiz varsa işler bizim istediğimiz gibi gitmezse az kaybetmek, giderse çok kazanmak. Piyasada bulunan bu traderların, küçük yatırımcıların çoğunluğu işte bahsi bu şekilde düşünemedikleri için para kaybediyorlar. Çünkü piyasanın içinde bir şekilde kumar oynuyorlar. Kumarı oynamaya devam ediyorlar. Kumarhanelerde arkadaşlar kumarhaneye karşı, yani kasinoya karşı oynanan tüm oyunların kazanma şansı sıfırdır arkadaşlar. Çünkü negatif beklenti sahibisiniz siz. Burada size üstünlük sağlayan Kumarhane, kasino pozitif beklentili size karşı bir oyun oynuyor. Örneğin ruleti hesap edin. on sekiz tane siyah rakam var üstünde. on sekiz tane de kırmızı rakam var. Ve bir tane de renksiz veya işte yeşil renkli sıfır rakamı var. Diyelim siz de kasinoya gittiniz, örnek veriyorum, rulet oynayacaksınız. Kırmızıya bir lira koydunuz. Sizin bu bahiste kazanma olasılığınız otuz yedide on sekiz arkadaşlar. Yani otuz yedi to- toplam rakam var. on sekiz kırmızı, on sekiz siyah, bir tane de yeşil sıfır. otuz yedide on sekiz kazanma ihtimaliniz. Yani bu da sizin kazanma ihtimalinizi yüzde kırk sekiz nokta altıya sanırım tekabül ediyordu. Yani kazanma ihtimaliniz yüzde kırk sekiz nokta altı. Peki size karşı pozitif beklenti sahibi olan kumarhanenin, kasinonun kazanma ihtimali ne biliyor musunuz? otuz yedide on dokuz. Çünkü bir de sıfır var orada. Onun da size karşı kazanma ihtimali yüzde elli bir nokta üç. Yani sizden fazla. Yani kumarhanenin bizim üzerimizde yüzde iki nokta yedilik pozitif beklentili bir oyun oynuyor bizim üzerimizde daha fazla. Yani siz ne yaparsanız yapın, isterseniz ağzınızda kuş tutmaya çalışın, uzun vadede kumarhaneye karşı kaybedeceksiniz. Onun için kasinolar işine gelmeyen oyunu oyuncularla oynamaz arkadaşlar. Yani bu bahsi pozitif beklentili oyunu hep kendi tarafından oynar. Biz de piyasalarda bu pozitif beklentili oyunu hep kendi tarafımızda oynamak zorundayız. Yoksa piyasalarda bu win-win yer değil, yani kazan kazan yer değil. Biz kaybediyorsak pozitif beklenti sahibi strateji olan bir trader mutlaka kazanıyordur. Ya tamam da hocam şimdi konuşuyorsun da biz bu pozitif beklenti sahibi oyunu, stratejiyi piyasada nasıl bulacağız? E o da çok basit. Benim birçok strateji videom var. Ve bu videolardaki bütün stratejilerim hep pozitif beklenti sahibi stratejiler. Tabii ki siz kendiniz de bu stratejilerin üstüne çok çok rahat çıkabilirsiniz. Bunlar çok basit stratejiler. Eğer siz kendiniz bir strateji kurguladıysanız piyasalarda alım satım üzerine, kaybettiğiniz tüm pozisyonların kayıplarınız küçük olacak. Kazançlarınız hep ondan daha büyük olacak. Bu da sizin için piyasada aynı kasinoyu oynamak demek ve bu şekilde de siz piyasayı kandırmış olacaksınız. Tıpkı bir kasino gibi. Peki üçüncüsü, üçüncüsü arkadaşlar komisyon oranları ve aracı kurum. Aracı kurum bizim için çok önemli. Çünkü devamlı bir alım satım yapacağımız için istikrarlı on on iki yıl komisyonlar da bizi yavaş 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 kemirecektir. Örneğin diyelim siz hisse senedi yatırımcısınız. Hisse senedi yatırımı yaparken banka aracı kurumu banka yerine aracı kurumu banka kullanmak yerine S P K onaylı diğer borsada işlem gören, gören, işlem yapabilen aracı kurumları tercih edebilirsiniz. Çünkü onların oranları, komisyonları diğer bankalara göre çok daha düşüktür. Ama mutlaka S P K onaylı olacak. Yani Sermaye Piyasası Kurulu o aracı kuruma regülatör olacak. Siz gidip de kim olduğunu bilmediğiniz herhangi bir aracı kuruma, yani bu çok basit. Google'a girersiniz arkadaş, yazarsınız S P K onaylı aracı kurumlar listesi.
Direkt çıkacaktır. Ama bakın S P K'nın yani Sermaye Piyasası Kurulu'nun kendi sitesinde var bu. Siz bankadan işlem yapıyorsanız hisse senedi size yani binde dört, binde üç, binde beş, binde altı gibi bir komisyon alacaktır. Ama hisse senedi yatırımcısı eğer ki bu aracı kurumları kullanırsa bunu on binde dörde, on binde beşe, on binde altıya veya sizin sermayenize bağlı olarak on binde bire, on binde ikiye kadar bile düşürebilirsiniz. O sizin sermayenizle ilgili ve aracı kurumla aranızdaki anlaşmayla ilgili, pazarlıkla ilgili. Bunu da gidip aracı kurumla sermayenize bağlı olarak pazarlık edebilirsiniz. Yani bu piyasa. Piyasa nasıl borsada pazarlık edilip uygun fiyat bulunup da alınıp satılıyor? Siz paranıza bağlı olarak gittiğiniz aracı kurumla da bunu pazarlığını yapabilirsiniz, işlem maliyetlerini. Ama S P K onaylı olacak lütfen. Sakın. Yoksa paranız tehlike altındadır. Veya forex yapıyorsunuz. Forex tüccarısınız. İşte paritelerle işlem yapıyorsunuz. E bunu da gene S P K onaylı aracı kurumlar üzerinden yapmak zorundasınız. Çünkü biz uzun vadeli, istikrarlı trade etmek istiyoruz. Benim paramın garantörü belli olması lazım. Ben paramı bir yere koyuyorsam kardeşim uzun vadeliyim ben. Yani ben trader olacaksam, küçük sermayemi büyütmek istiyorsam bana ilk önce garantör olması lazım birinin. E burada da gene S P K onaylı forex şirketleri, aracı kurumları, e, kullanabilirsiniz. Hep diyorlar işte hangi aracı kurumu kullanayım. Ben size hiçbir zaman S P K onaylı olmayan aracı kurumları tavsiye etmiyorum kardeşim. Çünkü bizim ülkemizde bu kurumlarla çalışmak yasak. Eğer siz forex yapıp pariteler üzerinden gelir sağlamayı düşünüyorsanız bu aracı kurum, yurt dışındaki aracı kurumlarla ya bana çok geliyorlar ama kusura bakmayın ama çalışmamak zorundasınız. Çünkü paranızın garantörü yok. Ertesi gün oradan parayı bir gün sonra çekemeyi, çekemeyebilirsiniz. Yani buna da ne devlet güvence vermiş ne bir şey. Hiçbir şey yapamazsınız. Paranız gider. E biz nasıl uzun vadeli yatırımcı olacağız? Hani on sene demiştik. Bu söylediğim şeyler çok önemli. Onun için güvenilir bir broker bulacaksınız. Aracı, kurum. Forex yapıyorsanız ben diyorum hala ama elli bin lira, elli bin lira alt limiti var. Yani siz F X yapacaksanız elli bin lira alt limit olmadan bizim ülkemizde forex yapamıyoruz. Yani e, paritelerde işlem yapamıyoruz. Onun için en az elli bin limiti var. Bu da öyle bir şey. Bunu getirmişler. E, bu biraz zorluyor ama ben hala diyorum mutlaka ve mutlaka S P K onaylı aracı kurumlarla çalışın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün böyle oldu. Biraz dağıldık, düştük falan ama <laughs> bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok dikkat edin. Şöyle diyelim, uzun zamandır demiyoruz. Olasılık ve şans hep sizden yana olsun. Olasılıklar sizde olduğu zaman pozitif beklentili oyun oynayın. Daha fazla kazançlar elde edin. Olasılık sizde dönmediği zaman, şans sizden olmadığı zaman o piyasadan hızlı bir şekilde uzaklaşmayı bilin. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bay bay.